Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çifti sevenleri için yepyeni fotoğraflar e, paylaşıyoruz. İşte arkadaşlar, çiftimiz dün akşam yakın arkadaşları ve ailesiyle bir yemekte buluştu. Yemekten olan görüntüleri sizlere sunuyoruz. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çifti yakın arkadaşları ve ailesiyle bir yemek masasında buluştu. O buluşmadan olan fotoğrafları biz de bir videoda toplayarak fanları için yayınladık. Umarız beğenirsiniz. Onu da belirtelim ki Neslihan Atagül'ün başrol oynadığı Sefir'in Kızı dizisinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor ve Haziran'ın on beşi on altıncı bölümü ile ekranlara gelecek ve dört bölüm sonra ise sezon finali yaparak e, sezonu kapatacak ve Eylül ayında yeniden sevenleriyle buluşacak. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarız beğendiniz. Beğendiyseniz paylaşmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın.